Selamlar değerli dostlar. E-Devlet'te nasıl öğrenci belgesi alabilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak şu anda E-Devlet'teyken arama kısmına tıklayıp buraya sizlerle beraber hizmet ara kısmına öğrenci belgesi yazacağız. Öğrenci belgesi yazdıktan sonra burada aşağı kaydırdığımda iki tane var. Hem Yükseköğretim hem de Milli Eğitim Bakanlığı. Eğer sizler üniversiteye gidiyorsanız burada Yükseköğretim kısmına tıklayacaksınız. Eğer halen lisede, ortaokulda, ilkokulda öğretiminizi sürdürüyorsanız burada Milli Eğitim Bakanlığı kısmına tıklayacaksınız. Ben burada yukarıdaki Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı kısmına tıklayacağım. Burada zaten aynı işlemleri uygulayacaksınız. Burada şu anda öğrenci bilgileriniz gözükecek. Daha sonra burada tıkladığımızda belge oluştur kısmına tıklayacağız. Burada tabii ki sizler eğer dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı kısmına tıkladığınızda orada da aynı işlemleri uygulayacaksınız. Burada yukarıda dosya indir kısmı yer alıyor. Dosya indir kısmı ile beraber artık öğrenci belgenizi E-Devlet'ten indirmiş olacaksınız. Dediğim gibi de üniversite okuyorsanız yükseköğretimden, eğer üniversite okumuyorsanız Milli Eğitim Bakanlığı'ndan halihazırdaki öğrenci belgenizi sorgulayıp belge oluştur kısmı ile beraber bilgilerinizi bu şekilde dosya olarak indirebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere E-Devlet üzerinden nasıl öğrenci belgesi sorgulayıp dosyayı indirip alabilirsiniz, bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper şükür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.